Şu propaganda yapıldı. İşte birileri yargıdan kaçırılmak mı isteniyor? Kaçırılmadığı hep beraber görüldü. Burada bilirkişi raporunda teknik ve uzmanlık gerektiren bir konu bu. Kimler sorumlu? Mevzuata göre orada tedbir alması gerekenler kimler? Bu noktada bunu belirleyecek olan elbette ki bilirkişi raporu sonucunda belli olacaktı ve İstanbul Teknik Üniversitesi de bu anlamda etkin bir bilirkişi incelemesi yaptı. Ve bu rapor doğrultusunda da sorumlular e, belirlendi. E, gerek otel yöneticileri, otel çalışanları da var içerisinde, otel sahipleri, e, belediye, e, Bolu Belediyesi ile ilgili kusurlu bulunanlar e, ve İl Özel İdaresi, Bolu İl Özel İdaresi ile ilgili kusurlu bulunanlar, yine e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve Kültür Bakanlığı'nın ilgili soruşturma izni istenenlerle ilgili olarak ilgili bakanlıklar e, soruşturma izinleri verdiler ve bu çerçevede e, yargılama devam ediyor. Başlangıçta soruşturma izinleri verilmiyor şeklinde, birileri yargıdan kaçırılıyor şeklinde bir takım dezenformasyonlar yapıldı ama hep beraber gördük ki böyle bir durum söz konusu değil. Ama onların özellikle yargıdan kaçırmak istediği, özellikle birilerinin kendi arkadaşlarının, işte Bolu Belediyesi'nin ile ilgili iddianamede belirtilen hususların, bunların doğru olmadığına yönelik daha hemen baştan böyle bir dezenformasyona girişmeleri de doğru değildi. Burada kim sorumluysa yetmiş sekiz canın hesabını vermeli. Bu konuda bağımsız ve tarafsız bir şekilde yargı görevini yapacak ve bu noktadaki e, yargı sürecinde milletçe zaten hep beraber takip ediyoruz.